Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncak Navruz'dan güzeller güzel başarılı oyuncu Ayça Ayşın Turan'dan güzel görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.